Evet, bu hatırlatmaları yaptıktan sonra hemen ben kendimi de kısaca tanıtayım. İsmim Ali Işık, Ankaralıyım, işletme mezunuyum. 30 yıldır da bilgisayar ve bilişim sektörleri üzerinde ticari faaliyetlerde bulunuyorum arkadaşlar. Dinleyeceğiniz Mağazan Olsun projesinde kurucu ortaklarından biri olarak ticari faaliyetlerim devam ediyor. Kısaca CV'miz bu. Evet, bugün neden bahsedeceğiz arkadaşlar? Bugün bir bireyin şirket kurmasına gerek kalmadan, ürün bulmakla uğraşmadan ve en önemlisi de ürün için sermaye derdi olmadan nasıl ticaret yapıp para kazanacağı model olan Mağazan Olsun Stoksuz E-Ticareti konuşacağız. Peki Mağazan Olsun kimdir, nerededir? Mağazan Olsun arkadaşlar, İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta Bilgi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan onaylı bir proje olarak faaliyetlerine devam ediyor. Tam 9. yılı geride bırakmış durumdayız Teknopark'ta arkadaşlar. Ve şu ana kadar yaklaşık 2800 e-ticaret mağazasına bünyemizde hizmet veriyoruz, hizmet sunuyoruz ve yine yaklaşık 2800 tedarikçiyi de bünyemizde barındırıyoruz. Faaliyetlerimiz bu şekilde devam ediyor. Evet, şimdi gelelim bugünün konusunu hızlıca anlatılan 1,5 dakikalık bir videomuz var. O videoyu birlikte seyredelim. Daha sonra üzerine birlikte devam edeceğiz arkadaşlar. Buyurun.
Şirket kurmadan, ürün sahibi olmadan e-ticaret yapıp para kazansaydınız nasıl olurdu? Evet, bu artık mümkün. Mağazan Olsun, bireylerin şirket ve ürün sahibi olmadan kendi markalarıyla stoksuz e-ticaret yaparak kazanç elde edecekleri Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta faaliyet gösteren bir e-ticaret platformudur. Evet, biz sizin için her şeyi düşündük. Bir e-ticaret mağazası için gerekli olan tüm araçları, teknik altyapı, ödeme altyapısı, SSL güvenlik altyapısı, kargo altyapısını hazır olarak veriyoruz. Ürününüz mü yok? Dert etmeyin. Ürünleri de biz sağlıyoruz. Mağazanızdan alışveriş ve kazanç süreci nasıl işler? Müşteri siparişi verir, ödeme Mağazan Olsun tarafından tahsil edilir. Sipariş bilgisi tedarikçi firmaya iletilir. Tedarikçi firma tarafından ürün müşteriye gönderilir. Ürünü müşteri teslim alıp onay verdiğinde tedarikçi firmanın ürün bedeli, siz mağaza sahibinin de kazancı ekranda görünür olur. İşte Mağazan Olsun'da e-ticaret yapmak bu kadar kolay ve pratiktir. Siz mağaza sahibi olarak sadece satış yapmakla ilgilenirsiniz. Diğer tüm süreçler sizin adınıza Mağazan Olsun tarafından yönetilir. Üstelik ürün için sermayeye de ihtiyacınız yoktur. Ben yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz. Başarılı olmak için ücretsiz eğitim programlarımızdan faydalanabilirsiniz. Kendi mağazanızı açıp satış yapmaya başlamak için şimdi bizimle iletişime geçin.
Evet arkadaşlar, videoda da gördüğümüz üzere ticaret yapmak için, para kazanmak için her şeyin anahtar teslim hazır edilmiş olduğu bir iş modelinden bahsediyoruz. Peki şimdi gelirseniz gelin bunu beraber bir canlandıralım, simüle edelim. Müşteri nasıl alışveriş yapıyor? Siz nasıl para kazanıyorsunuz? Bu işte herhangi bir risk var mı? Ve bu işi gerçekten siz de kolaylıkla yapabilir misiniz? Bu soruların cevabını bulacağımız slaytta beraber bir inceleyelim. Arkadaşlar, siz karar verdiniz ve bizden bir mağaza satın aldınız. Kendi mağazanızı satın aldınız ve anahtar teslim biz kurup mağazanızı size sunduk. Ve bir müşteri geldi, alışveriş, bir sipariş geçti. Bakın bu alışveriş nasıl çalışıyor. Müşteri siparişi geçer, ödemeyi mağazam olsun tahsil eder. Sizin mağazanız üzerinden kargo bilgisi tedarikçi firmaya iletilir. Tedarikçi firma kargoyla, anlaşmalı kargoyla kargoyu gönderir. Ürünü teslim alan müşteri istediğim ürün geldi deyip onay butonuna bastığında tedarikçi firmaya ürün ödemesi, siz mağaza sahibine de kazancınız anında ekranda görünür olur arkadaşlar. İşte bu karmaşık süreç sizin için sadece birinci adımda bitiyor. Buradan bir mağaza sahibi olduğunuz andan itibaren arkadaşlar e-ticaretin hiçbir yüküyle uğraşmıyorsunuz. İşte onun için burada ek iş olarak da yapabiliyorsunuz. Evinizde çocuklarınızı büyütürken de yapabiliyorsunuz. Veya herhangi bir iş yeriniz varken yine bir da e-ticaret, online ticaret olarak yapan bir sürü esnaf arkadaşımız da var. Peki bu kadar kolay olmasını sağlayan faktör ne arkadaşlar? Herkesin yapabilmesini sağlayan. Arkadaşlar, e-ticaret dediğiniz çok zorlu bir süreçtir. Bu zorlu süreçte siparişi takip etmek, siparişi iletmek, kargoyu iadesiydi, kargosuydu. Hay Allah. Murat abi. Murat abi, ekranda görüntü var mı?
Başkanım, ekranda görüntü var.
Ha, şu an neden böyle geriye gitti o? Enteresan.
Bilmiyorum başkanım.
Tamam, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Çok sıkıntı değil. Evet. Evet arkadaşlar, ne diyordum? İadesiydi, kargosuydu falan vesaire. Bunların hepsiyle ilgilenmeniz gerekir. Ama buradan bir mağaza sahibi olduğunuz andan itibaren bütün vaktinizi satış ve tanıtıma ayırıyorsunuz. E-ticaret özellikle bütün yükleri sizin üzerinizden alıyoruz. Paketlemeydi, kargoydu, iadeydi, müşteri hizmetleriydi, faturasının kesilmesiydi. Bunun tüm süreci tedarikçilerimiz ve biz yapıyoruz arkadaşlar. Siz sadece satış yapıp kazancınızı takip etmeye bakıyorsunuz. Olay bundan ibaret. Bu kolay tarafı. Diğer bir taraftan herhangi bir riski barın üzerinize almıyorsunuz arkadaşlar. Risk dediğimiz olay nedir? Normalde siz buradan bir mağaza açtığınız andan itibaren içerideki herhangi bir ürüne ödeme yapmıyorsunuz arkadaşlar. Ne önden ne daha sonra. Mağazanıza bir sipariş geldi diyelim o dakika içerisinde. İster 5000 TL'lik ister 500.000 TL'lik herhangi bir sınırlama yok. Siz bu siparişler için 1 TL cebinizden para harcamıyorsunuz. Peki hal böyle olunca nasıl bir durum doğuyor? Arkadaşlar, bu şekildeki bir ticarette siz ne depoydu ne stoktu, mala önden para ödemekti, döviz kurları patladı, ürün elimde kaldı, modası geçti gibi hiçbir ticaretin riski sizi bağlamıyor. Ve onun için burada sadece ve sadece kazanç elde edebileceğiniz bir e-ticaret deneyimi yaşıyorsunuz. Bu da beraberinde size neyi getiriyor arkadaşlar? E-ticarete mi başlamak istiyorsun? Korkmadan kolaylıkla başlayacağın platform mağazam olsundur diyebiliyoruz size çok rahatlıkla. Evet, peki.
Gelelim bu işin bu tarafını hallettiğimiz andan itibaren aklımıza tek bir soru kalıyor. Peki ben bu işi yapabilir miyim? Ben müşteriyi nasıl bulacağım? Pazar yerleri varken bana müşteri bırakırlar mı? Nasıl satış yapıp müşteri benim mağazamı nasıl bulacak da ben bunu gelire döndüreceğim falan gibi kilit sorular aklınıza geldiğini biliyorum. Kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Biz şu an yaklaşık 2800 mağaza yönetiyoruz. Ve bu 2800 mağazanın içerisinden sıfır bilgiyle gelip burada ayda 100.000 TL'nin üzerinde gelirler elde eden kadın girişimcilerimiz var. Sıfır bilgiyle gelip emekli olan insanların burada daha önce fatura bile kesmemişler. Öyle bir konuyu bile bilmiyorlar. Çok ciddi kazanç, emekli maaşlarının 5-10 katı gelirler elde edebilecekleri pozisyonlara taşıdık. Bu şekilde girişimcilerimiz var. Onun için şunu çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. Siz gerçekten para kazanmak istiyorsanız ve gerçekten de eğitime, gelişime açık bir insansanız, ilgili alakalı bir insansanız korkmayın. Bu yolda biz sizin yanınızdayız. Kolaylıkla bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz diyoruz. Size bir yönetim paneli açıyoruz. Bu yönetim panelinde bütün satışlarınızı, cirolarınızı anlık ve takip edebiliyorsunuz. Bunu birazdan zaten göreceğiz. Telegram'da size çok önemli hizmetler sunuyoruz. İşe başlıyorsunuz ve kesinlikle yalnız kalmadığınız bir platformda buluşuyorsunuz. 3 tane ana Telegram kanalımız var, grubumuz var. Bunlardan bir tanesi mağaza sahipleri bilgi paylaşım grubu. Binlerce mağaza sahibinin bir araya gelmiş olduğu bir ortak platform arkadaşlar. Bu ne işinize yarar? Sizden çok daha tecrübeli insanlar var. Sorularınızı sorabilirsiniz. Onların deneyimlerinden ücretsiz faydalanabilirsiniz. Birçok işinize yarar bu noktayla ilgili. Diğer taraftan Stoksuz E-Ticaret Telegram kanalımız var. Burada tedarikçiler ürünlerinin tanıtımını yapıyor. Görseller atıyor, videolar atıyor, geri dönüşler, postlar. Mağaza sahipleri de hem ürünleri tanıyor hem de ben içerik nereden bulacağım derdine girmeden direkt hazır içerikleri kullanaraktan sosyal medyalarında özellikle hızlı bir şekilde büyütebilecek imkanlar sağlıyorlar. En son Telegram hizmetimiz ise arkadaşlar artık sadece bu platforma ürün üreten tedarikçilerimiz oluşmaya başladı. Sayımız gittikçe büyüyor. Bunu öngören tedarikçiler başka hiçbir pazar yerine vesaireye koymadığı ürünleri sadece bu platform için üretiyorlar. Bu ne demek arkadaşlar sizin için? Rakibiniz yok. Bu şekilde yüksek kazançlar elde edebileceğiniz ürünlere sahibiz. Ama burada aynı zamanda bu Telegram kanallarına sizi yönlendiriyoruz. Bu firmaların sahiplerinden, müdürlerinden, danışmanlarından eğitimler alıyorsunuz. Ürünlerle ilgili bilgi sahibi oluyorsunuz ve satışlarınızı katlayacak püf noktaları yakalama imkanını elde ediyorsunuz arkadaşlar. Haftanın 4 günü canlı yayın yapıyoruz. Hatta bu hafta ve önümüzdeki hafta şeyiyle 8 canlı yayınımız var arkadaşlar. Detay eğitimlerini de şu anda gerçekleştiriyoruz. Aslında mağazanızı alıp hemen o eğitimlere katılsanız sizin için ne kadar iyi olur tabii ama bunu tabii siz karar vereceksiniz. Sunumun sonunda size bağlı bir şey. Yani burada başladığınız andan itibaren soru cevap eğitimleri, detay eğitimleri, Teknik konularda eğitimler, satış pazarlama eğitimleri ve en önemlisi de sosyal medyanın gücünü nasıl kullanacağınız yönünde eğitimler yapıyoruz. Bu eğitimleri size kısaca özetlemem gerekirse en önemli noktası şu. Ben müşteriyi nereden bulacağım diye bir derdiniz olmuyor. Bırakın müşteriyi nereden bulacağım diye, algoritmanın gücünü kullanarak, sosyal medyanın gücünü kullanarak satın almaya hazır olan müşterileri mıknatıs gibi cep telefonunuza çekmeyi öğreniyorsunuz. Bunun nasıl olduğunu detay eğitimlerimizde katılıp izleyebilirsiniz, görebilirsiniz, bilginiz olsun. Evet, bu eğitimlerin hepsini arkadaşlar size ücretsiz olarak sunuyoruz. Bu konuda altını çizmiş olalım. Evet, şimdi gelelim ilk defa dinleyenlerin can kulağıyla dinlemesi gereken noktaya geldik. Arkadaşlar, ürününüz yok, şirketiniz yok ve para kazanmak istiyorsunuz. O zaman neden mağazan olsunu tercih etmelisiniz? Gelin bunu size maddeler halinde sıralayalım. Bunu şu an başlamadan öğrenirseniz bakın ne kadar ciddi bir kazanç elde ettiğinizin de farkına varacaksınız. Biz size bizle birlikte e-ticarete başladığınızda hangi avantajları sağlıyoruz? Madde madde bir sıralayalım. Arkadaşlar, bizimle birlikte e-ticarete başlarsanız şirket kurmanıza gerek yok. Yani şirket açmadan e-ticaret yapmanızı sağlıyoruz. Bunun avantajı nedir diyeceksiniz. Şirket açma masrafından kurtuldum. SGK'sıydı, muhasebeci tutmaktı, işte barkod cihazıydı vesaireydi, bir sürü genel giderlerdi. Bunların hiçbiri olmayacak. Bu ne demek? Ayda 4-5 bin TL'den yıllık 50 bin TL'lik bir para cebinde kalacak. Böyle bir ticaret düşünün. Normalde siz ticarete başlayacaksınız, daha ilk ayınızdan giderler olmaya başlar. Ama böyle bir platform sayesinde bu paraları harcamanıza gerek yok. Hiçbir riske de girmenize gerek yok. İkinci noktası arkadaşlar, profesyonel bir e-ticaret sitesi veriyoruz size. Yani e-ticaret sitenizde biz kurup veriyoruz. Bunlarla ilgili gidip bir uğraşta bulunmanıza gerek yok. Peki ne satacağım? On binlerce üründen oluşan, şu an 50 binden fazla üründen oluşan bir ürün havuzuna sahibiz. Ve her geçen günde burayı arttırıyoruz. Siz ister bunların hepsini satın, ister sadece seçtiklerinizi satın. İsterseniz de kendi ürünlerinizi getirin, ekleyin. Kendi ürünlerinizi satabilirsiniz. Yani ürün bulma derdi yok. Peki bu ürünlerin devamlılığını kim sağlayacak ve bu ürünler için para gerekecek mi? Ürüne para bağlamadan ticaret yapıyorsun. Tedarikçiler senin için ürünleri hazır ediyor ve müşteri hizmetlerine kadar tedarikçiler senin için bu ürünlerle ilgili hizmetleri sağlıyor arkadaşlar. Onun için burada ürünlerin devamını sağlayan kesim de tedarikçiler. İstediğin kategoride satış yapabiliyorsun ve sınırsız ürünle çalışabiliyorsun. Önemli bir nokta. Ve %40'a varan karlılıkla e-ticaret yapıyorsun. Lütfen buraya dikkat. Buranın altını biraz açmak istiyorum. Arkadaşlar, e-ticaret yapan insanların, özellikle de pazar yerinde satış yapanların en büyük hata yaptıkları yerlerden bir tanesi bu. Çünkü çoğu insan eğer tecrübesiz de kar zarar hesabını yapamadığı için tam genellikle zararla kapatır. Normal şartlarda böyle bir platform olmasaydı siz bir yerden ürün alacaktınız. Size bu ürünün bir geliş fiyatı olacaktı. Siz daha sonra bunu satmak için tamamen bununla ilgili bir fiyat belirleyecektiniz. Üzerine bir kar koyacaksınız. Bu karın KDV'sini hesaplayacaktınız. Gelir vergisini hesaplayacaktınız. Artı kargo fiyatı koymak durumundaydınız üzerine. Artı iade iptal oranını da hesap etmeniz lazımdı.
İşte böyle bir karmaşık düzende genelde insanlar bunun çoğunu hesaba katmadıkları için zararla kapatırlar. Peki bizim sağladığımız kolaylık ne? Biz bunların hiçbiriyle sizi uğraştırmıyoruz. Tedarikçi gelir buraya ürününü kor. Der ki benim ürünüm satışı 1000 lira kardeşim. Bu 1000 liralık ürünümü hangi mağaza satarsa satsın fark etmez. Ben o mağazaya %40 indirim şey veriyorum, kar oranı belirliyorum. Ne demek bu sizin için? O 1000 liralık ürünü sattığınızda siz 400 TL'yi hesabınızda görürsünüz. Yok kargosuymuş, iadesiymiş, iptaliymiş vesaireymiş sizi bağlamaz. Bu çok ciddi bir imkan arkadaşlar. Tabii ki her üründe %40 kazanmıyorsunuz. %30 kazandığınız var, %5 kazandığınız var, %25 kazandığınız var. Bu o ürünün karlılığına göre değişiyor. Ama bilmeniz gereken nokta satış fiyatı üzerinden net kar elde ediyorsunuz. Bu çok ciddi bir imkan. Diğer taraftan biraz önce saydım zaten. E-ticarette bir ek iş olarak yapmayı falan bırakın. Tam zamanlı kendi başınıza yetişemeyeceğiniz süreçler vardır. Tahsilatı, siparişi, kargosu, iadesi, ürünün peşinde koşturması, yönetimi, takibi, muhasebesi. Bunların hepsini biz yapıyoruz. Siz bunlarla ilgilenmiyorsunuz. Teknik bilgiye veya bir yazılımcıya ihtiyacınız olmayacak. Bir mobil uygulama hediye edeceğiz size mağazanızı aldığınızda. Bu mobil uygulamayla internetin ve telefonun olduğu her yerden mağazanızı takip etme şansına sahipsiniz. Ve hangi eğitimleri alacağım derdiniz yok. Direkt üç yerdeki detay eğitimlerimizle sizi destekliyoruz. Mağazanızı aldığınız andan itibaren size en kısa şekilde kazanca götürecek bir eğitim yöntemimiz var. Başarısı kanıtlanmış, kendini ispat etme derdi yok. Çünkü uygulayan her mağaza sahibinin 2-3 aylık bir zaman diliminde kalıcı şekilde gelirler üretebildiği bir eğitimden bahsediyoruz arkadaşlar. Ve bu eğitimleri de size şu an itibariyle ücretsiz sunuyoruz bilginize. Evet, mağaza satın almaya karar verdiğinizde, e-ticaret yapmaya karar verdiğinizde arkadaşlar bunları göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Peki şimdi gelelim ne kadarlık bir ücretle, yatırımla ben kendi iş yerimi açabilirim burada diye düşünün. Kendi iş yerinizi diyorum arkadaşlar. Biz burada mağazan olsun sunumunu yapıyoruz ama mağazan olsun sizin online ticaret yapabilmeniz için ürün dahil, e-ticaret mağazanız dahil, bankası ödemesi falan her şey dahil anahtar teslim kuran bir yapı. Ama buradaki alan adı, dükkanın ismi, dükkanın tapusu tamamen size ait. Yani siz burada gelip kendi e-ticaret mağazanızı hayata geçiriyorsunuz. Bizim için çalışmıyorsunuz arkadaşlar. Veya sizi buraya davet eden arkadaşımız için çalışmıyorsunuz. İkinci noktası, biz size bir e-ticaret sitesi vermiyoruz. E-ticaret sitesini her yerden alabilirsiniz arkadaşlar. Ama bir e-ticaret sitesi içini doldurmadığınız müddetçe size para kazandırmaz. O e-ticaret sitesi bu puzzle'ın parçalarından bir tanesidir. Biz size resmi tamamlayıp veriyoruz. Yani komple para kazanmaya başlayabileceğiniz anahtar teslim bir iş sunuyoruz. Burada neler veriyoruz arkadaşlar? Şimdi direkt siz ödemenizi yaptığınız andan itibaren Direkt 24 saat içerisinde e-ticaret sitenizi kuruyoruz arkadaşlar, açıyoruz. E-ticaret sitenizin bütün kategorilerini ekliyoruz. Bu bütün kategorilerde 50 binin üzerinde ürünü mağazanıza yüklüyoruz. Bunun banka ödeme altyapısını mağazanıza bağlıyoruz. Gidip bankayla falan anlaşma yapmanıza gerek yok. Kargo firmalarını mağazanıza entegre ediyoruz. Bu kargo firmalarıyla yine uğraşmanıza gerek kalmayacak bir durum sağlıyoruz. Ve mağazanızın Google'dan güvenli mağaza damgası yemesini sağlayan, direkt onayını alan SSL sertifikalarınızı mağazanıza kurup size sunuyoruz arkadaşlar anahtar teslim. Siz o saatten itibaren direkt ertesi gün satışa başlayacağınız hazır bir dükkana, hazır bir işe sahip oluyorsunuz ve kendi startınızı veriyorsunuz. Ve böyle bir mağaza içinde arkadaşlar tek sefer bir ödeme yapıyorsunuz. Ömür boyu kullanım hakkını elde ediyorsunuz. O saatten itibaren her yılda bir yıl sonra karşınıza şu anki bedeli 890 TL olan bu SSL sertifikaların, sunucu bakım hizmetlerini filan yıllık yenilenme bedeli çıkar. Onun da değeri 890 TL. Biz ilk yıl size hediye ediyoruz. Bunun dışında da başka bir gideriniz olmayacak bir ticarete adım atıyorsunuz arkadaşlar. Biz buna masrafsız, gidersiz e-ticaret diyoruz. İşte böyle bir işi kurmak için arkadaşlar ödeyeceğiniz toplam bedel 25.000 TL. 25.000 TL'ye bu kurulumu yaptırıyorsunuz. O saatten itibaren kendi işinizin başına geçip bununla ilgili satışlarınızı yapmaya başlıyorsunuz. Şimdi çok önemli bir avantaj var arkadaşlar. Nedir bu avantaj? Yeni fiyatımız bu. Zaten duyurduk. Şimdi gittiğinizde sayfalarımızda da görüyorsunuz. Ama bu geçiş döneminde herkes faydalansın. Çok fazla bizi takip eden var biliyoruz. Bayilerimizden bilgi alanlar var. Bunlarla ilgili insanlar kendilerini ayarlayabilsin ve bu zaman diliminde de alan alsın. Yani biz işin açıkçası bu tarafındayız. Bu süreçle de ilgili arkadaşlar alana kadar şu an 12.000 TL'den bu mağazayı alabiliyorsunuz. Bu işi kurabiliyorsunuz. Yani 13.000 TL'lik bir avantajınız var. Bence çok ciddi bir avantaj. %100'ün üzerinde bir fiyat farkından bahsediyoruz. Onun için eğer böyle bir iş yapmak gerçekten istiyorsanız, birazcık da zaten can kulağıyla dinlediyseniz, e-ticaret yapmaya niyetiniz varsa istediğiniz her şey var. Hatta daha fazlası var. Onun için hemen ödemelerinizi yapıp bununla ilgili startınızı verebilirsiniz. Peki nasıl yapıyoruz? Nasıl başlıyoruz? Sizi buraya yönlendiren bayi arkadaşımızdan ben mağazamı satın almak istiyorum diyorsunuz. O size bir satın alma linki gönderiyor arkadaşlar. O linke tıklayarak ister havaleyle, ister kredi kartı çek çekim, ister kredi kartı vade farkıyla 9 taksitle, isterseniz de sistem üzerinden alışveriş kredisine başvurarak 36 ay parça parça ödeyecek şekilde mağazanızı hemen satın alma imkanına sahipsiniz. Yani bir ödeme kolaylığı ile ilgili tüm opsiyonları sizin için açmış vaziyetteyiz. Mağazanızı alırsınız, hemen back office'iniz açılır, ücretsiz eğitimlere katılmaya başlarsınız. Telegram kanallarına direkt girişleriniz sağlanır. 24 saat sonra da tüm bu demiş olduğumuz kurulum işlemleri bitirilip mağazanız size anahtar teslim edilir arkadaşlar. Bizle beraber e-ticaret yolculuğuna siz de adım atabilirsiniz bu şekilde.
Evet, ilk bölümü tamamlayalım şöyle bir. Evet, gayet de iyi gelmişiz bence. Süper, 115 kişi olmuşuz. Hemen canlı örnekler gösterelim arkadaşlar bu mağazalardan size. Pardon, şurayı da bir ayarlayayım. Evet.
Gelmedi henüz başkanım.
Açacağım Murat abi, şu an bir ekran ayarlıyorum. Evet, şimdi açabiliriz. Şu an ekran gelmiş olması lazım.
Geldi.
Tamam, teşekkürler. Evet, ben mağazamı alacağım ama birkaç örnek mağaza var mı görebilir miyim diye arkadaşlar. Evet, şu an örnek mağazalarımızdan bir tanesini açıyorum size. fornimshop.com. Bir pazar yeri uygulaması. İsterseniz zaten size bu şekilde mağazanızı teslim ediyoruz arkadaşlar. Bir pazar yeri uygulaması şeklinde ama mağazanın ismi tabii ki Fornimshop olmuyor. Siz hangi ismi, hangi alan adı, hangi logo ile yayın yapacaksanız o geliyor. Örneğin ankarapazarı.com sizin alan adınız. Ankarapazarı.com oluyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Profesyonel bir e-ticaret sitesi arkadaşlar. Patenti bize ait. Yine bir profesyonel tasarıma sahip mağazaya sahip oluyorsunuz. Responsive dediğimiz mobilde, tablette, PC'de tam uyumlu olarak çalışıyor. Bütün kurulumlarını eksiksiz olarak biz size yapıp veriyoruz arkadaşlar. Buradaki görmüş olduğunuz kategoriler vesairelerle hiçbiriyle uğraşmıyorsunuz. Anahtar teslim, bunların hepsi size hem ana kategoriler hem alt kategoriler kurulup teslim ediyor. Sadece ürün değil, aynı zamanda isterseniz şehir fırsatlarını da satabiliyorsunuz. Yani bir otel konaklaması, bir spa hizmeti, bir restoranın öğlen yemeği fırsatı, akşam yemeği fırsatı vesaire gibi bunları da satış yapabiliyorsunuz. Buradaki tasarımları vesaireleri ben bu işlerden anlamıyorum diyorsanız dert etmenize gerek yok. Biz zaten bunları otomatik bizim tasarım ekibimiz devamlı yeniliyor ve güncel tutuyor. Tüm kategorilerde satış yapabiliyorsunuz. Böyle bir mağaza açtığınızda kadın giyimden, ayakkabıdan, çantadan, işte gıda takviyelerinden, kolajen ürünlerinden, anne bebekten, aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar, kozmetik, saç bakım, araba, iç giyim vesaire, bunların hepsinde satış yapabiliyorsunuz. Mağazalarınızda arkadaşlar taksitli alışveriş imkanı var. Aynı zamanda Papara gibi mobil ödeme sistemlerinde mağazanızda otomatik kurup size teslim ediyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki önemli olan noktalardan bir tanesi şu. Neden buradan mağaza alıyorsunuz? O avantajlardan bir tanesi ve en önemlisi de siz mağazayı satın alıyorsunuz. Mağazayı satın aldığınızda içerideki ürünler vesaire her şey size kurulup veriliyor. Ama ondan sonra bir sürprizle karşılaşıyorsunuz. Bu mağazalara yeni ürünler gelmeye devam ediyor ve sizden para istenmiyor. Yani siz mağazayı bir kere satın alıyorsunuz. Yeni gelen ürünler, tedarikçiler, ürün portföyü gelişiyor, mağazanın özellikleri gelişiyor ve bunlarla ilgili bir ücret ödemeden siz bunların hepsine sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun için bu mağazalar her geçen gün büyüyor, her geçen gün teknolojisi gelişiyor ve siz mağazan olsundan mağazaların en avantajlı taraflarından bir tanesi bir defa ödeme yapıyorsunuz. Daha sonra bunlarla ilgili bir şekilde cebinizden sürpriz ödemeler, paralar çıkmadığı bir durumla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bilginiz olsun.
Peki ben bu mağazayı aldım ama bu mağazayı istediğim gibi özelleştirebilir miyim? İstediğim ürünü satıp istemediğimi engelleyebilir miyim? Veya kafama göre bu tasarımları yeniden düzenleyebilir miyim? Var mı böyle bir imkan? Var. Hemen bakalım. Hobbybaby.com anne bebek üzerine oluşan bir markamız arkadaşlar. Direkt bu şekilde tüm kategorilerini vesairelerini değiştirdiğiniz sadece anne bebek üzerine bir mağazaya da 10 saniye içerisinde geçiş yapıp sahip olabiliyorsunuz. İsterseniz buradaki tasarımları da kendinize göre yeniden düzenleyebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Yani sınırsız bir imkana sahip oluyorsunuz fark ederseniz. Bu şekilde bir mağazada da siz de hemen ne yapabilirsiniz? Satışa başlayabilirsiniz. Bu bir örnek. Lagarens.com'a geçelim arkadaşlar. Takı tasarım üzerine bir mağaza. Yine bu şekilde bir kendi logonuzu koyup takı tasarım işleri yapacaksınız diyelim. Hemen böyle şık dizayna sahip bir mağazada hemen satışa başlayacağınız şekilde ürünlerinizi sergileyip veya içerideki hazır ürünleri satmak istiyorsanız bunları sergileyip direkt satışa başlayabiliyorsunuz. Tüm güvenlik önlemleri falan alınmış bir mağazadan bahsediyoruz. Modacrown.com moda ve kadın erkek giyim üzerine oluşturmuş olduğumuz bir mağaza arkadaşlar. Siz de bu şekilde dilediğiniz gibi mağazalar oluşturabiliyorsunuz. Bunları göstermemizin en önemli sebebi de yani burada ne istiyorsanız onu yapma şansına sahipsiniz. İster içerideki bu ürünlerin hepsi içeride var arkadaşlar. İster bu ürünleri satın, isterseniz kendi belirlediğiniz ürünleri satın veya kendi getirdiğiniz ürünleri satın. Olians.com gıda üzerine. Bütün kategoriler var arkadaşlar. Hepsini açmam mümkün değil çünkü zaman gidecek ama umarım anladınız siz. İstediğiniz gibi bir mağaza oluşturabiliyorsunuz. Bu da gıda üzerine balıydı, reçeliydi, zeytiniydi, tereyağıydı. Bu şekilde gıda üzerine bir mağaza hemen ne yapabilirsiniz? Oluşturabilirsiniz. Çok da güzel ürünler gelmiş. Mağaza sahiplerimizden de bilgisini direkt bu şekilde bir mağaza oluşturabilirsiniz. Evet, hızlı bir şekilde geçtim. Hemen back office kısmına gelelim arkadaşlar. Panellerimiz yenilendi. Bu back office kısmına geldiğinizde arkadaşlar direkt yapmış olduğunuz satışları, elde etmiş olduğunuz toplam kazançları, satılan ürünleri falan vesaire hepsini an be an görebiliyorsunuz. Direkt burada platformda ciro yapan mağazalarda da falan sıralamaları da görebiliyorsunuz. 2 milyon TL'nin üzerinde, 1 milyon 700 bin TL'nin üzerinde, 1 milyon 300 bin TL'nin, 1 milyon 163 bin TL'nin üzerinde cirolar olduğunu görüyorsunuz. Bu şekilde bunları da anlık ve canlı olarak da size sunuyoruz. Daha aşağıya gitmiyorum orada çünkü satış raporları var. Zaten görüyorsunuz şu an o satış raporlarında da özel bilgiler olduğu için oraları maalesef açamıyorum. Ama tüm detayı tek ekranda ne yapabiliyorsunuz arkadaşlar? Görebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Rapor kısmına geldiğinizde arkadaşlar burada tedarikçi raporu var. Tedarikçi raporuna giriyorsunuz. Direkt eklenen her tedarikçiyi burada inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu incelemeleri direkt tamamen kategori bazında yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Direkt burada CRM'imizi kullanıyorsunuz. Satış adedi, cirosu, mağaza sahibine en çok kazanç getireni filan vesaire gibi buraya tıkladığınızda bunların hepsini görüyorsunuz. Bu CRM'den faydalanabiliyorsunuz tedarikçileri incelemekle ilgili. Burada yine dediğim gibi kategori bazında da inceleme yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun.
Hemen burada o kadar çok bölüm var ki mağaza bilgileri kısmını size göstermek istiyorum. Mağaza bilgileri kısmına geldiğinizde hemen kendi logonuzu koyuyorsunuz arkadaşlar. Favikonunuzu, anahtar kelimelerinizi, site başlığınızı, markanızı, tüm sistem SEO uyumlu, Google Analitik kodunuzu, Google Tag Manager, Google Search Console, Yandex doğrulama, Alexa doğrulama, Facebook Pixel ID gibi bütün dijital marketing araçlarını hazır olarak size veriyoruz ve direkt kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bu sayede mağazanıza kim girmiş, saat kaçta girmiş, bunların hepsine bakabiliyorsunuz. Bütün kategorileri satmak istiyorsanız bir şeye dokunmanıza gerek yok. Otomatikman mağaza sizin adınıza çalışıyor arkadaşlar. Ama geldiniz, buradaki çarpıya bastınız, bunu kaldırdınız. Ben kozmetik olsun mağazam diyorsunuz. Direkt saniyeler içerisinde mağazanız kozmetik mağazası oluyor ve sadece kozmetik ürünleri satıyorsunuz. Mağazaya geldiğinizde hoşlanmadığınız tedarikçiler var. Arkadaşlar burası bir tedarikçi havuzu. Yani şu an 2800 tedarikçi var. Yarın 28.000 oldu. Birkaç sene sonra 280.000 oldu. Yani bu havuz gitgide büyüyor. Bu havuzun içerisinde siz istediğiniz gibi bu tedarikçilerde filtreleme yapabiliyorsunuz. Beğenmediğiniz tedarikçi mi var? Mağazanızda onu sergilemek zorunda değilsiniz. Hemen ismini yazıyorsunuz, engellenen tedarikçileri alıyorsunuz. Kar oranı düşük tedarikçi mi var? Ben bunu satmak istemiyorum. %10'un altındakiler benim mağazamda gözükmesin diyorsunuz. Direkt buradan bunu belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da özel mağaza oluşturmak istiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben öyle değil, var öyle mağaza sahiplerimiz. Sadece 5 tane tedarikçi seçiyor ve kaç milyon cirolara gittiğini görüyorsunuz mağazaların. Direkt belli tedarikçilerle çalışacağım. Bunları tespit ediyor ve sadece bu tedarikçilerin isimlerini bunu aktif edip yazdığı andan itibaren o tedarikçilerle çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarınızı entegre edip direkt sosyal medyadan da satışa başlayacağınız şekilde bağlantılarınızı sağlayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Burada bir yer daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Design falan bir sürü bölüm var. Blog yazabiliyorsunuz. Kendi kampanya sayfalarınızı oluşturabiliyorsunuz. Menülerinizi yapabiliyorsunuz. Ama temalar yeni yayına almış olduğumuz bir bölüm alan. Burada arkadaşlar biz size biraz önce görmüş olduğunuz pazar yeri 2 uygulaması olarak mağazayı teslim ediyoruz. Siz isterseniz pazar yeri 1'e geçebilirsiniz. Bu şekilde de dizaynlar mümkün. Kendi dizaynınızı tamamen oluşturabilirsiniz. Ama bunlarla hiç uğraşmadan bizim hazırlamış olduğumuz profesyonel dizaynlara anında geçmek istiyorsunuz. Biz size Fornium olarak verdik mağazayı. Ama siz panele geldiniz, dediniz ki ya ben takı tasarım yapacağım. Direkt arkadaşlar buna basıyorsunuz, kaydet diyorsunuz ve anında sizin logonuzla mağazanız bu şekilde yayına başlıyor. Bunu da 10 saniye içinde yapıyorsunuz ve sektörde bir ilk arkadaşlar. Tüm sektörleri de görüyorsunuz. Elektronik, anne bebek, mücevher, saat, kozmetik, market, ev yaşam, spor, kitap, hobi ve mobilya, aksesuara kadar hepsini hazır etmiş vaziyetteyiz, bilginize.
Akademiyle de tamamlayacağım. Hadi başlayalım eğitimleriyle direkt buradaki teknik o mağaza bilgileri nasıl gireceğiniz videoyla size gösteriliyor. Tık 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 bunları yapıyorsunuz arkadaşlar. Diğer taraftan video eğitimlerinde çok iddialıyız ve buradaki video eğitimlerinde özellikle detay eğitimlerde sıfırdan bir insanı alıp bir sosyal medya hesabı üzerinden kurup nasıl satış yapacağıyla ilgili donanımlı hale getirmekle ilgili adım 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 bütün eğitimler sürecini tamamlayarak sponsorlu reklam verme aşamasına getirip ciddi şekilde artık müşteri bulma sorunu olmadan nasıl satış yapacağıyla ilgili donanımlı hale getirip bu şekilde mezun ediyoruz. Öyle söyleyebiliriz çok rahatlıkla artık. Burada geldiğinizde bütün eğitimleri görüyorsunuz arkadaşlar burada kademe kademe tedarikçi eğitimi, bayilik eğitimleri, ürün satış eğitimleri. Telegram gruplarına geldiğinizde birçok Telegram grubu görüyorsunuz. Bunların bazıları bizim resmi kanallarımız, bazıları da buradaki mağaza sahiplerinin oluşturmuş olduğu, bizim de destek vermiş olduğumuz kanallar. Buradan geldiğinizde tüm tedarikçi gruplarına, Telegram kanallarına bir anda geçiş yapabiliyorsunuz ve tamamen içerik üretme derdim şuymuş bu olmadan hepsini hazır bir şekilde elinizin altında buluyorsunuz. Burada kademe kademe hepsini görüyorsunuz. Web sayfanızı değiştirmek istiyorsanız bu dizaynlarla da değişiklikler yapabiliyorsunuz. Destek kısmından da arkadaşlar direkt bize bununla ilgili ulaşabiliyorsunuz her zaman bilginize. Evet.